Arkadaşlar Ercan Çapar değil, Mert Yıldırım müthiş vurdu izlediğiniz pozisyonda. Yaklaşık 30 metreden kaleci son anda topu kornere çıkardı.
Gol arkadaşlar, Ercan Çapar 30 metreden inanılmaz bir gol attı arkadaşlar. Dakika şu anda 36, gol Ercan Çapar arkadaşlar. Gerçekten şık bir gole imza attı. Bir duran top. Yaklaşık kaleyi 35 metreden görüyor. Evet arkadaşlar, topu alıp götüren Mert Yıldırım'dı. Mert'i faulle durdurdular. Açık alan da vardı. Mert topu kurtardı ama kendini kurtaramadı.
Nazilli Belediyespor'da sarı kart geldi. 70 numara Bünyamin Cesur Karataş.
Yerde kaldı şu anda. 1-0'lık üstünlüğümüz var arkadaşlar. Dakika 42. İlk yarıda 42. dakikanın içerisindeyiz. Gereksiz bir faul arkadaşlar. Mert yaptı faulü. 35 metreden kullanıyorlar. Offside var. Evet.
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. Arkadaşlar 1-0. İkinci yarı 5 dakika önce başladı. Dakika 50. Evet arkadaşlar, ilk yarıya göre bir oyuncu değişikliğimiz var. Muhammed Furkan Özhan oyundan çıktı. Dahil olan oyuncu Mehmet Şirinsoy'dan arkadaşlar. Ali değil arkadaşlar, düzeltiyorum.
Oyuncu değişikliği. Oyundan çıkan 24 numara Mert Yıldırım.
Mert Yıldırım.
Oyuna giren
Evet, Mert oyundan çıktı. Cumali oyuna girdi arkadaşlar.
61 numara Hamdi Dereli.
Arkadaşlar hakemin gözünün önünde ayağına bastı. Ayağına bastı. Hakem bu dördüncü oldu arkadaşlar aynı durumda. Evet arkadaşlar, tehlikeli geldiler. Şimdi köşe vuruşu kullanıyorlar. Arkadaşlar kaleciyle karşı karşıyaydık. Ercan Çapar vurdu ama kaleci kornere çeldi arkadaşlar. Bir köşe vuruşu kullanıyordu arkadaşlar. Oo arkadaşlar, Önder Selimoğlu durdu, durdu, inanılmaz vurdu arkadaşlar. Ceza sahasının dışından müthiş vurdu arkadaşlar, müthiş. 2-0'lık üstünlüğümüz var. Dakika 71 arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, maç bitti.